Еве сме по втор пат собрани по ист повод да ги прогласиме најуспешните научници во две илјади и тринаесета година.
Морам да кажам дека за најдобриот универзитет во државата својствено е сите научници да бидат најдобри, но овие десет се најдобри меѓу најдобрите.
Конкурсот за избор на десет научници на годината при универзитетот за две илјади и тринаесета година, Универзитетскиот сенат на шеснаесеттата седница. Ова беше надомест во износ од триесет илјади денари. Средствата се исплаќаат од програма овде и член четири дека одлуката стапува на
Makedonya'nın en köklü üniversitesi olan Kiril Metodi Üniversitesi ki bu üniversite dahilinde kırk beş bin talebesi var ve bin iki yüzün üzerinde öğretim üyesi olan bir e, üniversitede e, en iyi on bilim adamı arasında seçilmek elbette kolay olmadı. Aslında e, toplumsal ilimleri dalında ise birinci ödülü almak hele hele hiç de kolay olmadı. Dolayısıyla bu hem benim şahsım olarak, Fadıl Hoca olarak hem de aynı zamanda Üsküp Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü e, öğretim üyesi olarak ve hatta Makedonya Türklerine de yapılmış olan bir jesttir. Biz bunu bu şekilde kabul ederiz e, ve bundan dolayı son derece memnun olduğumuzu ifade eder. Çalışmalarımız bundan böyle de devam edeceğiz inşallah. İnşallah biz bu vesile olur ve Makedonya'da yetişen genç bilim adamlarına bir örnek teşkil etmiş olur. İnşallah bunlar bu yoldan daha devam edeceklerdir. E, Makedonya Türk bilimini, Makedonya'daki e, Türkler arasında bilimin yapıldığını ve bu Makedonlarda, Makedonlar, Arnavutlar ve Türkler arasında böyle bir yarışmaya girip ve bu yarışmada e, birinciyle çıkmak e, herkese nasip olmamıştır. Ama inşallah bundan böyle gelecek olan genç bilim adamlarına örnek olur ve bu yolda devam edeceklerini ümit ediyorum.